Ben gitmeden son bir şarkı okumak istiyorum.
In the winter time, when nobody's around and the wind blows.
İstemem selamlarını, lüzum yok. Mimiklerimde garip bir donukluk var kıştan. Burası mezarımın 8. katı. Kaçıncı mezar, kaçıncı doğmaya kalkışmam. Karkıştan cebimde biriktirdiğim değerli yanlışlar. İçimde günah, günah dolu sarnıçlar. Ölümü düşlemiyorsam sebebi sahnedeki alkışlar. Memleketimi iblisler sarmış ya. Nuriye ile Semih'i içeri almışlar. Sen toksun tabi, haberin var mı? Bu gece Van'da 7 tane çocuk ölmüş açlıktan. Yar, sence kaç şık var? Bir yanda beton, bir yanda kırlangıçlar. Bir yanda özgür ölü canlar, bir yanda katilleri koruyan yargıçlar. Kafamın içinde bin ölü, huzurum gel arada yıkık mahalleme görün. Geçiyor ömür, ciğerim kömür ama boş ver. Hayat bu, her nefes alan bir gün ölür. Bir gün olur, yürürüm yollarında tekrar. Taşırım umudumu kollarımda tekrar. Kimseyim ama kimsesizim sanma. Sağ yanımda davam, sol yanımda rap var. Gün düştü çiçekler dondu, toprağımda yangın vardı. Gülmedim karardım tanrım, ağlamak yararsız artık ama. Gidecekler döndü, ömrüm bitecekken gördüm ama. Gülle karardım tanrım, ağlamak yararsız artık ama.
Nobody's around and the wind blows. In the winter time, when nobody's around and the wind blows.
Geri vereceksin aldığını, göreceksin kara bulutların kaldığını. Sana affettim seni dedim dünya. Ama bir an olsun unutmadım yaptığını. Yazarım bardağın dolu yanı ve kasnağın düzü. Yazarım yaşarım ölümü her Allah'ın günü. Her insanın yüzünde var can kiri. Canımı yakmak istiyor sanırım alçağın biri. Elim temiz, her husumet armağan gibi. Yani belli değil bu devirde yavşan dili dini ırkı. Yüreğim kırgın, bugün ölsem güler misin çıkmadan kırkım? Ekmek atar mısın martılara? Beşerin bahtı kara. Bu cihanda herkesin tek büyük aşkı para. Derdi para ama nedense konu olmuyor TV'de şarkılara. Bir gün tarihimin günahlarına bulanmıştı elim. Gözyaşımla sulanmıştı tenim. Dünyayı bilenler hep uyarmıştı beni. Yine de gördüğüm her haksızlığa bu yanlıştı dedim. Yürüdüm yollarında tekrar. Taşıdım umudumu kollarımda tekrar. Kimseyim ama kimsesizim sanma. Sağ yanımda davam, sol yanımda rap var.
Gün düştü, çiçekler dondu, toprağımda yangın vardı. Gülmedim, karardım tanrım, ağlamak yararsız artık ama. Gidecekler döndü, ömrüm bitecekken gördüm ama günle karardım tanrım, ağlamak yararsız artık ama.
Nobody's around and the wind
Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. İnşallah bu işler bittikten sonra, bu kötü günler bittikten sonra.